İstendi. Ayrıntılar için İstanbul'a gidelim hemen. Hamza Çiftçi aktaracak bize.
Fatih Çimen, Hrant Dink Vakfı yirmi dokuz Mayıs tarihinde sosyal medya üzerinden bir açıklamada bulunmuş ve yirmi yedi yirmi sekiz Mayıs tarihlerinde tehdit içerikli e-mailler aldıklarını, yani e-postalar aldıklarını belirtmişti. Bunun üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı resen, yani kendiliğinden bir soruşturma başlattı ve o tehdit e-maillerini atan şahıs tespit edilerek yakalandı ve gözaltına alındı. O kişinin de daha sonra Hüseyin Ateş isimli kişi olduğu öğrenildi. O kişinin birçok suç kaydı bulunurken hakkında iddianame e, süreci başladı. Tabii bu süre zarfında otuz Mayıs tarihinde Hrant Dink Vakfı'na yönelik bir tehdit e-postası daha atıldı. Hal böyle olunca o iki kişi üzerinden soruşturma devam etti ve on sekiz sayfalık iddianame tamamlandı. İddianamede dokuz müşteki bulunuyor. Hrant Dink Vakfı ve vakıf yöneticileri ve o tehditleri, o tehditlerin içeriğinde olan, yani tehditlere maruz kalan Hrant Dink'in eşi ve Hrant Dink Vakfı'nın avukatı da müştekiler arasında yer alıyor. on sekiz sayfalık iddianamede her iki tehditte bulunan kişi de, yani Hüseyin Ateş de Ersin Başkan hakkında da e, istenen cezalar belli oldu. Ersin Başkan isimli kişi hakkında zincirleme şekilde imzasız mektupla veya özel işaretle tehdit suçundan sekiz yıl dokuz aya kadar hapis cezası istendi. Hrant Dink Vakfı'na ilk olarak o tehdidi, tehdit mailini atan Hüseyin Ateş isimli kişi hakkında yine aynı şekilde e, zincirleme şekilde imzasız mektupla veya özel işaretle tehdit suçundan bu sefer üç kez ceza istendi. üç kez ceza istenince de yirmi altı yıl üç aya kadar hapis cezası istenmiş oldu ve bu iddianame elli altıncı Asliye Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. En kısa sürede iddianamenin de mahkeme tarafından incelenmesi ve kabul görmesi halinde de mahkemenin o dava sürecinin, duruşma sürecinin başlaması bekleniyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.